Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Azade, Ferit ve Ayşe'ye sonuna kadar destek olurken bunun kimin yaptığını öğrenmeye çalışacak. Öğrendiği zaman Hande'nin hali ne diyelim. Ferit de bu süreçte en az aşk kadar yıpranmış ve üzgün olacak. Ferit'in arası bu süreçte annesinin onların yanında olmaması, destek olmasıyla biraz düzelecek. Maalesef Ayşe'nin psikolojisi biraz da e, süreçte bozulacak. Hande artık yaptıklarının bedelini fazlasıyla ödemeyi hak etti diyenler videomuzu beğensin, sayımızı göstermiş olalım. Bundan sonra Ayşe'den de Betül'den de rahat var. Ayşe'nin bebeğin ölmesiyle haline bir alakası olduğunu Zümrüt Hanım, yani Hande'nin annesi bence anlayacak. Biz artık kötüler kazansın istemiyoruz. İyiler kazansın. Aşk kazansın yeter. Peki sizler neler düşünüyorsunuzsa yorumlar kısmında belirtin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.